Enflasyonun açıklanmasını özellikle bekliyorduk. beş Ocak tarihi itibariyle gerçekleşmiş oldu. Memur, memur emeklisi, işte S S K, Bağkur emeklisi, en düşük emekli maaşları. İnsanların aklında çok büyük bir beklenti var. Bu soru işaretlerini de gidermek istediler ve bir açıklığa da kavuşmuş oldu aslında. Memur ve memur emeklisi için yüzde on sekiz virgül altı, S S K ve Bağkur emeklisi için de yüzde on iki nokta on dokuz oranı konuşuluyor. Şimdi Ersin Konar özellikle memur ve memur emeklisiyle ilgili bu zam oranlarını TÜİK yerine kendisi açıklıyorsa nasıl açıklar?
Şimdi öncelikle isterseniz bunu tabloda anlatalım. Memur ve memur emeklisi Ocak zammı on sekiz nokta altı olarak açıklandı. Ama biliyorsunuz memur ve memur emeklilerinin artı bin T L iki bin yirmi beşteki anlaşmadan dolayı bin T L ek ödemeleri olacak. Dolayısıyla en düşük memur maaşı elli bin beş yüz üç T L'den yüzde on sekiz nokta altı ile elli dokuz bin sekiz yüz doksan yedi T L'ye çıktı. Ama tabii ki artı bin lira seyyanen zamları da hariç diyoruz. En düşük memur emeklisinin maaşı yirmi iki bin altı yüz yetmiş bir T L idi. yüzde on sekiz nokta altı ile yirmi altı bin sekiz yüz seksen sekiz T L'ye çıktı ama onların da iki bin yirmi beşteki sözleşmeye istinaden bin lira zamı olacak.
Hocam burada bir beklentimiz var mı? Hani e, bu oranların dışında e, herhangi bir gelişme yaşanır mı? E, seyyanen zam gibi işte ilave zam haricinde bir durum gelişir mi?
Şimdi benim e, beklentim, bugün kabine toplantısı var. Sayın Cumhurbaşkanımızdan ben gerçekten rakamların çok düşük olduğunu düşünüyorum. Çünkü enflasyon verileriyle piyasanın durumu e, tutmuyor bizim gözümüze tabii ki. Ben bu memur ve memur emeklisinin yüzde yirmi altıya yirmiye Sayın Cumhurbaşkanı tarafından denkleneceğini düşünüyorum. İnşallah beklentimiz o yönde diyorum. İnşallah bu akşam kabine toplantısı arkası Sayın Cumhurbaşkanımız e, bir seyyanen zam verir diye düşünüyorum.
Şimdi genel itibariyle enflasyon rakamları açıklandıktan sonra e, baktığımızda Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek sosyal medyadan bir paylaşım yapar. Ve paylaşımlar hep olumlu yönde olurdu. E, ancak biz de bugün bu enflasyon rakamlarını haberleştirirken şunu fark ettik. E, dezenflasyonun tüm kalemlere yayıldığını belirtmiş sosyal medya paylaşımında. E, bir S G K uzmanı olarak bu tüm kalemlere dezenflasyonun yayılmasını nasıl yorumlarsınız?